Merhaba arkadaşlar. Bugün Çoko ve Olaf ile vücudumuzdaki harika organları keşfe çıkıyoruz. Haydi, hep birlikte eğlenceli bir yolculuğa çıkalım ve organlarımızı tanıyalım. Başlıyoruz.
Vücudumuz harika, organlarla dolu. Hepsi çalışıyor, hadi öğren bunu. Kalp atar, beyin düşünür, nefes alıp ver. Vücudumuz harika, hadi öğren gel. Kalbim atıyor güm güm güm, kan pompalıyor tüm gün tüm. Sağda solda dört odası var, çalışıyor hiç durmadan, harika bir damar. Akciğerlerim nefes alır, oh mis, oksijenle dolar içimiz. Soluk borumdan geçer hava, ciğerler şişer sonra yavaşça. Midem yediklerimizi sindirir, gıdaları sıvıya çevirir. Bağırsaklar da devreye girer, enerji olur, bize güç verir. Beyin düşünür, emir verir, her şeyi yönetir, hep bilir. Düşünmeyi, konuşmayı, hayal kurmayı ve gülmeyi. Vücudumuz harika, organlarla dolu. Hepsi çalışıyor, hadi öğren bunu.
Çoko ve Olaf hop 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 birlikte oynar. Zıp zıp zıp, biri miyav der, diğeri koşar. Eğlence hiç bitmez, haydi katıl sen de.